Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi bütün attığımız videolarda ilk önce söylediğimiz bir şey var. Destek, direnç, destek, direnç, destek, direnç. Yani bu peki destek direnç nedir? Şimdi kısa vadede, orta vadede yani al sat yaparken eğer day trade yani günlük alıp satım yapıyorsanız mutlaka ya da 4 saatlik, bir günlük, bir haftalık bu destek dirençleri bilmeniz gerekiyor. Bilmeyen çok arkadaş vardır eminim. Yani belki de bilenler vardır, izlemeyebilirler ama en azından yine bir güncelleme yapmış olurlar kendilerine. Şimdi bizim destek direncimiz nasıl çalışır ve bunlar nedir? Öncelikle onu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar iki tane çizgimiz var. Alt üstü görüyorsunuz. Şimdi çizeceğim mumlar buradan başlıyor bir coin'in fiyatlandırması 70.077 seviyesine baz alınarak geliyor. Buradan arkadaşlar bir dirençle karşılaşıyor. Burayı kıramıyor. Burada satış yiyor. Daha sonra aşağıya geliyor. Burada da güçlü bir alıcısı var. Buradan destek almış oluyor. Tekrar yukarıya geliyor. Burayı tekrar kıramıyor. Çünkü adam bu sefer buradan bir daha satıyor, elinde tutan adam. Tekrar aşağıya geliyor. Buradan gene destek almış oluyor. Şimdi iki sefer bu şekilde çarparsa aynı bölgeye iki sefer çarptığında mumunu kapatmış olması lazım. Mum kapanışlarına mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Fitilleri saymayın. Fitiller çok sağlıklı değil. Ve bunlara 4 saatlik grafiklerde bakmanız gerekiyor. Şimdi buraya demek ki bir direnç oluşturdu. Burayı tekrar kıramayıp aşağı indi mi? Aynı bu şekilde devam edip üçüncü bir şekilde kıramayıp gene devam ederse bu artık bizim güçlü bir direncimiz oluyor. Yani bu güçlü direnç bir dahakine geldiğinde bizden daha yüksek bir hareket bekliyor olacağız biz de haliyle. Yani güçlü dirençler kırıldığı zaman mum kapanışları olacak. Sakın burada bu iki kere üç kere buraya kırmış, hani buralardan ben alım yapayım riskine girmiyorsunuz bu arada. Dirençleri de takip ederken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu direncin üzerinde bir mum kapatması lazım. Hatta ve hatta şöyle bir hareket yaparsa bizim için daha garanti olur. Bu daha garantidir. Bu mumu burada kırar. Mumu da burada kapatır. Daha sonra biraz çıktıktan sonra tekrar buraya düşer. Bu da ben bu direnci acaba gerçekten kırdım mı kırmadım mı diye test ediyor. Buna da retest deniliyor. Şöyle bir hareket olur arkadaşlar. Burada tekrardan sert bir yükseliş gelir yukarıya doğru. Buna şimdi destek diyoruz. Aynı şekilde burada aşağıda da pardon direnç diyoruz. Aynı şekilde aşağıda da bir desteğimiz var. Burada da sağlam bir destek var. Bunun altına bir şekilde düşmeyecektir. Yani eğer hiçbir şey bilmiyorsanız kesinlikle ayrıntılarına ilerleyen videolarda gireceğiz. Daha destekten alıp dirençten satacaksınız. Destekten alıp dirençten satacaksınız. Yani amacımız burada kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, al sat tavsiyesi olarak da değil, eğitim amaçlı desteği ve direnci öğretmek için çekmiş olduğumuz bu video.
Maksat zararımızı daha aza indirmek, biraz daha bilinçli işlem yapabilmemiz gerekiyor. Yani şimdi bildiğiniz üzere Türkiye'nin neredeyse %90'ı artık bu kripto borsada işlem açıyor, işlem yapıyor. Yani dünyada da 4. sıradayız kripto para borsasında. Paramızı dışarıya boşuna yollamayalım arkadaşlar. Hani biz dışarıdan para getirelim. Bu işlemleri en azından destek olsun, direnç olsun. İlerleyen aşamalarda size gene trade'leri göstereceğim. Hani bunlara tek tek dikkat etmemiz lazım. Yükselen trendtir, alçalan trendtir, değişik formasyonlar var. Yani şimdi coin'de paylaşmak istiyorum. Coin'de paylaşacağım size ilerleyen aşamalardan şu coin'ler güzel olur, güzel alımlar yapılır diye daha ayrıntılı bir şekilde sepette çıkaracağız. Fakat önce lütfen şunları bir öğrenmemiz gerekiyor. Bunlara mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Desteklere, dirençlere. Bu Ethereum'da bu arada çok güzel çalışıyor. Ethereum örneklerini de size ilerleyen videolarda hani grafik üzerinde nasıl çalıştığını da göstereceğim. Yani videoları kısa tutuyorum bilerek arkadaşlar, sıkılmayın. Yani bunlar ders içeriğinde anlatılıyor çünkü. Genelde <laughs> biz Türk milleti çok eğitim amaçlı bir şeyler izlemediğimiz için kısa kısa tutuyorum. İlerleyen aşamalarda gene uzun uzun coinlerde anlatacağız, paylaşacağız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.